Projelerimizin içerisinde yer alan ve en büyük ve en güzel projelerimizden biri daha hayata geçme noktasında sona doğru geldik inşallah. Kızıltepe Millet Bahçesi ilçemize, ilimize ve de ülkemizde güzel projelerden biri olacağını umuyoruz inşallah. Burada 70 bin metrekarelik bir alan var. Millet Bahçesi olarak planlandı. Proje işlerimiz tamamlandı. Bütün imar uygulamaları tamamlandı. Mülkiyet sorunumuz yok. Uygulamalardan sonra da yaptığımız projeleri de Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın onayına sunduk. Sayın Bakanımızın desteğini bekliyoruz. Tabii ki bu konuda da Haseki Bakanımız bize her zaman desteğini vermiştir. İnşallah ilerleyen süreçte de onaylarla birlikte burada hayata geçme noktasına geleceğiz. Şehrin nefes alan noktalarından birisi, hakim bir tepe. Gerek Kayseri halkımızın gerekse ilçe halkımızın rahatlıkla aileleriyle vakit geçirebilecekleri büyük bir alandan bahsediyoruz. Millet Bahçesi yaklaşık 3 yıldır üzerinde çalıştığımız önemli bir projemizdi. Ben burada emeği geçen tüm belediye personelimize ve bize her zaman desteğini esirgemeyen Sayın Haseki Bakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür etmeyi de bir borç biliyorum. İnşallah onaylardan sonra da tez zamanda hayata geçireceğini umuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Büyük bir alan, büyük bir bahçe. Bir taraftan Erciyes manzarası, bir taraftan şehir manzarası. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.